Bu videomuzda kütüphanemizi detaylı bir şekilde göstereceğiz. Üçüncü sayfaya giriyoruz. Bunu sildim. Bu kesimleri de sileyim. Mavi kısma tıklıyoruz. Burada en son kullandığımız şablonumuz var. Burası ana kütüphanemiz. Bunun her birinin içinde onlarca, yüzlerce şekiller var. Örneğin buraya giriyoruz. Buradan sağa bastığımızda diğer sayfaya geçiyor. Sola bastığımızda da sol ilk baş sayfaya geçiyor. Mesela bu iki sayfa. Örneğin buradan bir şekli kullanmak istiyorsak tıklıyoruz. Buraya uzunluklarını yazıyoruz. Buraya işte radyusunu yazıyoruz. Bu orijinal görüntüsü. Şuna bastığımda da gerçek görüntüsünü gösteriyor. Yani örneğin şunu değiştirelim. yüz diyelim bunun radyusuna. Tıkladığımızda örneğin bak buranın radyusu daha büyük. Şuralar daha küçük. Daha sonra şu ok tuşuna basarak direkt tablomuzun üstüne alıyoruz. Şuradan da taşıyoruz. Taşıdık. Buraya koyduk. Desenini görmek istiyorsak tıkladık. İstediğimiz şekilde yerleştirdik. Alt desenini gördük. Daha sonra kesimlerini verebiliriz. Sildim. Yine kütüphanemize, maviden kütüphanemize geldim. Buranın içinde bunlar var. Örneğin yay. Geldik buraya. Şu uzunluğu yazıyoruz. Şu dış, dış uzunluğu yazıyoruz kaçsa. Şu derinliğini yazıyoruz ve genişliğini yazıyoruz. Daha sonra buna baktığımızda bize girdiğimiz ölçülere göre ürünümüzü, taşımızı nasıl keseceğini, yani nasıl bir görüntüde olduğunu gösteriyor parçamızın. Tıkla, tıklayıp daha sonra alıyoruz, koyuyoruz. Daha sonra buna kesim verelim. Buraya tıklayıp düz kesime bastığımda bastım veya her tarafına kesim verdim. İzliyorum. Örneğin burayı keserken dört derecelik bir açıyla kesiyor ki düz çıksın burası. A eksenini burada yatırıyor ve e, dereceli bir kesim yapıyor buraya. Yoksa testerenin arkası bunu yer ve e, burayı bozar. Diğer şekillerimize bakalım. Örneğin buraya tıklıyoruz. Buradan istediğimiz herhangi bir şekli seçip kullanabiliriz. Örneğin buna geldik. bin dedik. beş yüz dedik. Tıkladık. Aldık. Taşımızın istediğin yerine koyup istediğimiz gibi döndürüp istediğimiz şekilde <clears throat> buna kesim verebiliriz. Tıkladım. Verdim.
Örneğin bir tane düz kesim koyalım. Burada şunu görelim. Örneğin buna ben kesim verdiğimde burayı kısa kesiyor. Çünkü neden? Bu taşa